Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta yapabileceğiniz bir tane şey göstereceğim. Bunu ben bugün buldum. Yani bulmadım, ben kendi aklımdan şey yaptım. Arkadaşınızla savaş oynayacaksanız, ne bileyim böyle kendi kanalına böyle Minecraft'ta 1 vs 1 yapacaksanız size olarak örnek bir şey vereceğim. Evet, dağıtıcıyı alıyorsunuz ilk önce. Ondan sonra cama ok alın. Normal ok yaylaran, evet. Ondan sonra redstone tozundan alın. Ve redstone yineleyici var. Evet, onları alıyorsunuz. İlk önce bunu bir de şalter almanız gerekiyor bir tane. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet, bir tane buraya koyuyoruz. Evet, normal bir şekilde koydum. Şöyle redstone'ları şu şekilde uzatıyoruz. Şu şekilde şöyle şöyle. Tamam. Evet, bunu da böyle koyuyoruz. Yanlış oldu. Şöyle. Çalışıyor değil mi? Evet. Bu şalter bu işe yarayacak. Şimdi bunun içine oku koyuyoruz ve şaltere basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aşırı aşırı yaparsanız daha uzaya atıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde atıyor işte. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta bir örnek daha vereyim. Tek bunların olmasına gerek yok. Evet. Bunu şey olarak da yapabilirsiniz. Bir dakika göstereceğim. Şu şekilde koyalım. Evet. Böyle elmasları alıyorsunuz. Şöyle alalım elmaslarımızı. Evet, böyle elmaslarımızı aldık değil mi? Sonra bunları içine koyuyoruz. Şu şekilde. Ve basıp atıyoruz. Gördüğünüz gibi elmas atıyor. Yani bu şekilde müthiş bir şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde toplayabilirsiniz. Benim tezgahım bu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşürüz. İlk videomuz olduğu için hayatta kalma videosu da çekeceğim bir gün. Şu anlık bu birazcık yaratıcı moddaydım şu anda.
Yani umarım beğenmişsinizdir yani. Umarım böyle yararımız olmuştur. Hatta size McDonald's'ımı da göstereyim. Yaptım ve dün yapmıştım. Onu da size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi McDonald's. Evet arkadaşlar, şehrimi hiç görmediniz sanırım. Şehrim var gördüğünüz gibi. Hepsini tek tek size göstereceğim. Neler var? Evet, Mekke'yi de yaptım gördüğünüz gibi. Gerçekçi bir Mekke de yaptım. Hiçbiri modda yapılmamıştır. Hepsi doğru yapılmıştır. Evet, McDonald's'ım da bu şekilde. Evet, burada bir araba drive yapabilirsiniz. Burada konuşuyorsunuz. Normalde bu müzik kutusu. Konuşuyorsunuz. Bundan sonra aramayla gelip buradan siparişinizi alıyorsunuz eğer aceleniz varsa. İçini de göstereyim hızlı bir şekilde derken sanırım bir şey kırdım. Öyle hissettim. Sanırım bir şey olmamış. Evet, şeyi kırmışım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. İçeride burası şöyle bu şekilde görüyor. Burada menüler var. Bakın, bakın burada sular var. Burada da menü arkada diyor. Yani arkada. Sonra buradan geçiyoruz. Burada tepsiler var. Burada da falan var. Burada ocak var falan. Üste çıkıyoruz. Burada tuvaletleri falan var. Evet, gördüğünüz gibi böyle acil için şeyler de yaptım. Müthiş oldu. Üst katı da hemen göstereyim. Kız tuvaleti yaptım ama şu anda çok acele yapmam gerekiyor. Çünkü uzun video yapmayacağım bu sefer. Evet, burada gördüğünüz gibi oyun konsolları var. Yani oyun konsolu demeyelim. Ne yazıyor? Oyun makineleri yazıyor. Evet. Yani oynuyormuş gibisine. İşte bu şekilde oynuyormuş gibi böyle üstüne basabilirsiniz her zaman. Yani oynuyormuş gibi. Evet. Bunu topluca arkadaşlarınız yapsanız çok güzel olur. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara güzel McDonald's olmuş ve güzel taktiklerin var diye yazabilirsiniz. Açıklama kısmında da bir tane şey yapabilirim yani. Açıklama kısmına bir tane link bırakabilirim. Minecraft adım falan. Evet, Minecraft'ın adını. Zaten ben oraya oturumu açtım yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Hatta beraber bile oynayabiliriz. Yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Neyse, uzatmayalım. Görüşürüz. Bay bay.